Herkese merhaba arkadaşlar. İlknur'un Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel burgu baklava nasıl yapılır onu anlatacağım. Hemen yapımına başlayalım. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir buçuk çay bardağı su, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı sirke kullanıyorum. Baklavanızın güzel olmasını istiyorsanız sirke kullanacaksınız. Limon suyu da kullanabilirsiniz fakat sirke daha güzel oluyor. Malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra yoğurmaya başlıyoruz. beş veya beş buçuk su bardağı un kullanacağız arkadaşlar. Unumuz kaliteli olsun. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Birden hepsini koymayalım ki düzgün bir hamur olsun. Yavaşça yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi yetmiş gramlık bezeye ayırıyorum. Yani masanıza göre e, ayarlayabilirsiniz. Tartınız yoksa da e, kendi kıvamınızı bilirsiniz zaten. Çok büyük olmasın. Oklavalar e, yetmeyebilir. Çok açılıyor çünkü baklava yufkası. Hamurlarımı ayarlıyorum arkadaşlar şimdi. yetmiş yetmiş iki civarında olacak. Hamurlarımı ayarladım. Şimdi açmaya başlıyorum. Ufak ufak açacağım ve her katına jelatin koyacağım. Yapışmaması için.
Hamurlarımızı açtık arkadaşlar. Şimdi dolaba koyacağım hamurlarımızı. Güzelce jelatinledim. Bir gece bekleteceğim bunları. Bir iki saatte bekletebilirseniz acil işiniz varsa daha güzel oluyor bir gece beklediği zaman. Şimdi açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu açtık. Şimdi içini koyuyorum. Ben fındık kullandım. Ve bunu e, tek saracağım. Ortadan bölmeyeceğim. Bezelerimi küçük yaptığım için yeterli oluyor böyle. Bezelerinizi daha büyük yaparsanız ortadan ikiye kesebilirsiniz. Burgu için ince oklava kullanıyorum. E, kalın oklava çok büyük oluyor. Bunlar için e, küçük oklava alabilirsiniz. İnce. Ve eşit derecede kesip borcamımıza koyuyoruz. Baklavamızı bitirdik. Şimdi yağını koyuyoruz arkadaşlar. Yağımızı e, güzel kızdıracağız. Tereyağı, margarin istediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Ama tereyağlı daha güzel oluyor tabii. Ve şimdi fırına vereceğim. Baklavamız fırındayken şimdi şerbetini yapıyoruz. İkisi de sıcak olması lazım. Şerbeti için beş su bardağı şeker ve beş su bardağı su kullanıyorum. Ve ufak bir limon atacağım. yirmi dakika pişmesi yeterli olacaktır. Şerbetinin iyi olduğunu anlamak için kepçenizden yavaş yavaş dökülmesi yeterli olacaktır.
Baklavamız fırından çıktı. Şimdi şerbetini koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de sıcak. Kesinlikle hamur olmuyor. Korkmayın yani ikisi de sıcak olduğu için. Şerbetin e, şekerlenmemesi için size püf noktası vereceğim. Şerbet e, ocaktan alındığı zaman yarım bardak soğuk su koyun, şekerlenmiyor. Baklavamız hazır arkadaşlar. Şu an dokunamıyorum. Borcamım çok sıcak. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.